Of Yao. of Gruba Gidimbari. Salam Akla. Herkes selam der. Arkadalar Grubo grubu biri istek Ajo Alimi. Herkes al der. Salam. Herkes selam der. Face reveal. Herkes olur der. Savas 21 yaşındayım. Bu ben. Kirk Herkinson. C. Night Gruches. Nays Ben Gunnick 20. Yosundayim Bu Ben. Herkes iyisin der, özüm hariç. Yani Fena Degel. Ben Bakay 22 Yandayim Dot Ben. Herkes iyisin der, özüm hariç. Kirk Herkinson. Nays Ben Duff 20. Yandayim Bu Ben. Herkes iyisin der, özüm hariç. Fenideggel. Ben Adego. Ben Baron 21. Ya son daim bu ben. Herkes iyisin der, özüm hariç. Kalk herkinsin. Neyiz ben 21. Ya son daim bu ben. Ya. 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 아쉬운 어날짓은 방구